Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere OKX borsasının On-Chain Earn adındaki hizmetini anlatıyor olacağım. Herhangi bir altcoin'e veya Ethereum'a yatırım yaptığınızda bu yatırımları borsanızda boşuna tutmak yerine OKX borsası üzerinde stake ederek ekstra getiri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burada stake etmenin belirli bir getirisi var ve bu da günlük olarak hesabınıza yatırılıyor. Peki bu nasıl işliyor? Hemen kısaca bahsedeyim. Yukarı taraftaki panelden büyüme kısmına geldiğinizde Simple Earn ve On-Chain Earn adında iki adet hizmet olduğunu göreceksiniz. Simple Earn'ü önceki videoda anlatmıştım zaten. Bu videoda da sizlere On-Chain Earn'ü anlatıyor olacağım. On-Chain Earn menüsüne tıkladığınızda bu şekilde bir ekran karşınıza çıkacak. Burada elinizde bulunan Ethereum'u veya altcoin'leri stake ederek getiri elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Güncel durumda Ethereum için hemen şöyle aşağı inersek tüm ürünler kısmından Ethereum'un yıllık %3.09 getirisi olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki bu oran altcoin'lerde bir miktar daha fazla. Örneğin Solana için şu anda yıllık %10.4'lük bir getiri mevcut. Matic tarafında %4.5 civarında. Polkadot içinse %15.28'lik bir getiri mevcut arkadaşlar. Örneğin siz Polkadot'a zaten yatırım yaptınız diyelim. Bunu portföyünüzde bulunduruyorsunuz. Orta vadeli veya uzun vadeli aldınız diyelim. Bunu ayrıca burada OKX borsası üzerinde stake ederseniz ayrıca arkadaşlar yıllık %15'te ekstra bir getiri sağlamış olursunuz. Bunu aslında OKX borsası üzerinde stake etmiyorsunuz. Polkadot'un kendi network'ünde, kendi ağında, yani on-chain blok zinciri üzerinde stake ediyorsunuz. OKX sadece burada aracı arkadaşlar, güven mekanizması olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca şu anda SOL, Matic, DOT, TRX tarafında da airdrop olarak ekstra ödül dağıtıyorlar. Bu havuzlardan birine altcoin'lerinizi stake ederseniz tabii ki ekstra getirisi de oluyor arkadaşlar. Yukarı tarafta daha fazla öğren dediğimizde yaklaşık 250 SOL, 14.000 Matic, 2000 DOT ve 250.000 TRX dağıttıklarını görüyoruz. Tek yapmanız gereken bu havuzlara yatırımlarınızı stake etmek. Akabinde zaten bu yıllık getirileri elde edeceksiniz. Bunun haricinde de OKX borsası bu ödül havuzlarını dağıtacak arkadaşlar. Airdrop olarak bu kadar miktarda ödül dağıttıklarını söylüyorlar. Peki nasıl yatırım yapabilirsiniz? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan On-Chain Earn bölümüne tıkladım. Buradaki örnekte ben size Matic'i göstereceğim.
Subscribe bölümüne tıkladığınızda bu şekilde bir ekran karşınıza çıkacak. Buradaki geri dönüş süresi arkadaşlar 4 gün, yani yatırım yaptınız buraya, varlıklarınızı stake ettiniz, geri çekmek istediğinizde bunu unstake etmek 4 günü bulabilir diyor. Eğer satmak istiyorsanız bunu da göz önünde bulundurmalısınız. Yani siz unstake etmek, yani çekmek istediğinizde bunun 4 gün sürebileceğini unutmayın lütfen. Burada görmüş olduğunuz %4,5'luk getiri de network'ün koşullarına, yani buradaki Matic ağının koşullarına ve market durumuna göre değişebilir diyor. Artabilir, azalabilir ama ortalama getirisi bu arkadaşlar. Continue bölümüne tıkladığımızda minimum 1 matiklik yatırım yapabiliyorsunuz. Örneğin ben buraya temsili bir rakam yolladım. 10 matiklik bir yatırım yapmak istiyorum sizlere göstermek adına. Burada zaten tahmini elde edeceğiniz getiriyi de gösteriyor. 10 matik yatırırsam günlük olarak bu şekilde bir getirim olacak arkadaşlar. Ayrıca OKX'in vermiş olduğu, düzenlemiş olduğu airdrop'tan da faydalanabileceğim. 14.000 matik bu havuza yatırım yapanlar arasında bölüştürülecek arkadaşlar. Subscribe bölümüne tıkladığımda burada tekrardan flexible olduğunu, yani istediğim zaman bunu çekebileceğimi gösteriyor. Yalnızca çekim 4 gün sürüyor. %4.48'lik ortalama bir getiri elde edeceğim. Günlük alacağım matic sayısı da ortalama bu olacak arkadaşlar. Onayladım diyerek subscribe bölümüne tıkladığınızda başarılı bir şekilde artık yatırım yapmış oluyorsunuz. Mantık bu kadar basit. Eğer Matic'e zaten uzun vadeli bir yatırım yaptıysanız boşta tutmak yerine buraya stake ederek ekstra bir getiri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yukarı tarafta My Earnings bölümüne de tıkladığınızda yapmış olduğunuz yatırımı zaten burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. 10 matiklik ben buraya bir yatırım yapmışım. Günlük olarak kazanmış olduğunuz miktarlar buraya yansıyacak arkadaşlar. Eğer masaüstünü değil de OKX mobil uygulamasını kullanıyorsanız mobil uygulamadan alt taraftaki panelde büyüme bölümüne tıklayarak yine bu Earn kısmına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağ üstteki On-Chain Earn menüsüne tıkladığınızda burada yine altcoin'leri görebileceksiniz. Ethereum yatırımı yaptıysanız Ethereum için de yine stake edebilirsiniz arkadaşlar dilerseniz. Burada da örneğin DOT'u göstermek istiyorum. DOT'a tıkladığımda yine ilgili bilgileri bana gösteriyor. Polkadot ağında mesela çekim süresi 28 günmüş. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Polkadot'un getirisi bir miktar daha fazla ama bir düşüş sinyali aldığınızda satma ihtimaliniz daha zor olabilir. Çünkü 28 günü bulabiliyor arkadaşlar geri unstake etmeniz, yani yatırımınızı geri çekmeniz. Dolayısıyla daha kısa süreli olanları tercih edebilirsiniz. Subscribe bölümüne tıkladığımda hemen yine karşıma bir panel çıkıyor. Burada da minimum yatırımın 2 dot olduğunu görüyoruz. Örneğin 2 dotluk yine buraya elimdeki dotları stake etmek istiyorum. Elde edeceğimiz getiri buradaki kısımda görünüyor arkadaşlar. Günlük elde edeceğimiz getiri onayla ve subscribe bölümüne tıkladığımda yapmış olduğumuz yatırım başarılı bir şekilde OKX'in Earn kısmına stake edilmiş oldu arkadaşlar. OK diyerek tekrardan şöyle Geri geldiğinizde de yapmış olduğunuz yatırımı buradan profit kısmından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Az önce masa üstünden yatırmış olduğumuz Matic de burada görünüyor. DOT da burada görünüyor. Üzerine tıkladığımızda da bu yatırımların güncel durumunu görebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de cancel ederek, unstake yaparak geri yatırımınızı çekebilirsiniz. Mantık bu kadar basit. Aşağı ben bununla ilgili linkleri koyacağım arkadaşlar. İlginizi çekiyorsa kesinlikle göz atmayı unutmayın.
Preview.